Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size demiştim canlı yayında Among Us çekeceğim diye. Dur birazcık ses kıs. Evet arkadaşlar birazcık sizlerle takılalım. Evet arkadaşlar ben Harika Panda oynadım diye bir başlık koydum. Ki ben bile anlamadım. Arkadaşlar şöyle bir hile var oyunda. Dur turuncu da yapayım. Brown Allah olamadı ya. Dur arkadaşlar. Bir bir durun. Bir sizin oynamayacağız. Start yazalım bari. Arkadaşlar şöyle bir hile var oyunda ya. Tabi bu hileyi ben yapabilirsem. Bu üçlü de dalıyor. Bak bu üçlüyü seçiyorsunuz arkadaşlar. Hele bir girebilirsem oyuna. Tam olacak. Ya Allah'ım ya Allah. Buna giremiyorum. Arkadaşlar bir sürü Among Us oynuyorsunuz. Ya bari sarı bana kılsın artık. Arkadaşlar benim her şeyim var. <laughs> Arkadaşlar ben hem Among Us çekiyordum. Hiçbir şeyim yoktu. Size söz verdim bak. Bilgisayarda oynayacağım diye. Değil mi? Söz verdim. Bu arada e, katil olursam çok zor öldürüyorum insanları. Hep böyle aa, aa tamam brown da olur. Sarı sarı olabilirim inşallah. Bir hadi katil hadi. Arkadaşlar bazen işe yaramıyor. Arkadaşlar sarı bak arkadaşlar isminizi şey yapıyorsunuz. Papi oyun yapıyorsunuz. Allah belanızı ya. Ya boş ver. Among Us oynamayalım. Biz en iyisi Roblox oynayalım. Ne yapalım? Allah'tan Roblox'ta Among Us var. Arkadaşlar uzun zamandır yarım saattir arıyorum nasıl video çekerim, nasıl video çekerim. Arkadaşlar şu O B S bak şunu yüklüyorsunuz. O B S Studio ve oradan istediğinizi yapıyorsunuz. Arkadaşlar Fall Guys bir yalan Fall Guys. Bu Fall Guys'a benziyor. Ben Fall Guys Beta'ya gireceğim. Arkadaşlar ben bunda hep katil oluyordum. Ama arkadaşlar size bir zaman sözümü tutmuştum. Söz mü verdim hatırlamıyorum. Olun lan. İlk canlı yayınım bu. İlk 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 canlı yayınım. İlk. Arkadaşlar şu an beni duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz?
Tamam. İyi. Dur. Arkadaşlar bir bekleyin. Oyuna gireceğim. Bir kişi bu arada katılmış bize. Teşekkür ederim katıldığınız için. Hadi ya. Arkadaşlar bu arada ben nasıl Among Us yüklediğimi size göstereyim. YouTube'a gireyim. Bu adama abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel. O bana şey yaptırdı. E, Among Us yüklettirdi. Mesela giriyorsunuz şeye. Aa dur, burada ben varım lan. Burada benimki niye gözükmüyor? Dur bir gireyim kendimkine. İki abonem var. İki abonem var. Devre dışı bırakılmış canlı yayınım. Arka... Dur şunu açayım. Şu an canlı yayınım devre dışı. Şu canlı yayını deneyeceğim ya. Dur bildirimleri gönder. Ah doğru, ekran görüntüsünü gönder. Abi. Arkadaşlar bu ne? Ben öyle yapayım. Bıcı bıcı yaptım, gönder dedim. Dur yazayım ben düzgün bir şey. Lüt lütfen lütfen bilgi sayarımda sayarım da da dur da bilgisayarımda hadi lan çabuk ol. Da görüntüyü açın. Görün görüntüyü açın. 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 Ben, lütfen bilgisayarımda görüntüyü açın dedim. Abi gitti. Bir de sohbet açın lan. Gönderiliyor. Gönderiliyor, gönderiliyor, gönderiliyor. Ben açamıyorum abi. Lütfen bana açtırır mısın şunu ya? Arkadaşlar nasıl açılıyor bu? Bu ne? Canlı sohbet. Canlı sohbeti açmak istiyorum ama ben.
Etkinleştir abi. Etkinleştir. Evet lan. Lütfen Allah aşkına şunu açın ya. Lütfen bilgisayarımız bilgisayarımı bilgisayarımı sohbeti açın. Sohbeti sohbeti ki açın. Açın. Geri bildirim gönderiliyor dedim. Arkadaşlar kimse yok mu? Ben mi impostorum? Bakayım. Yok, ben innocent'mışım. Olsun. Abi gönderiliyor. Bir bekleyelim. Bekleyelim. Bekleyelim arkadaşlar. Hadi ya. Hadi ya. Hadi. Abi yarım saattir gönderilmiyor. Yarım saattir gönderilmiyor. Gön gönderildi mi? Açıldı mı? Sohbet. Sohbet niye açılmıyor? Aslında Allah aşkına şunu bir yorumlara atsanıza. Bakıyorum yorumlarınıza. Yorumlar kapalı, daha fazla bitti. Abi şey, bir şey diyeceğim. Niye yorumlar neden kapalı? Ya ben ne zaman devre dışında bıraktım ya. Dur dur dur, siteden çıkma. İptal iptal. Aç aç açtı mı yorumları? Bir bakacağım. Allah aşkına açtı de ya. Bir görebileyim. Açmadı. Arkadaşlar bana lütfen söyleyin nereden açılıyor? İzin ver. Hay Allah'ım ya Allah. Ne bilgisi versem? Hı. Nasıl?
Nasıl? Arkadaşlar kaç kişi var izliyor? Dur. Kimse izlemiyor mu? Canlı yayın. Aa, kimse izlemiyor. Aa, çok ayıp ama. Niye izlemiyorsunuz canlı yayınlarımı? Yapamıyorum ya. Yorumlar kapalı. Web kamerasında bir sıkıntı mı var yoksa? Normal burası yapması gerekiyor. Aa, bir kişi izliyormuş. Abi Allah aşkına söyle. Allah aşkına söyle. Allah aşkına söyle. Benim bir dahaki bir dahaki şeyimde e, gel katıl o işi nasıl ekran görüntüsü açıyor Allah aşkına söyle ya. Ben bulamıyorum. Bulamıyorum iki kişi. İki kişi gelen kişi ben bulamıyorum. Sohbet açamıyorum. Bakın sohbet bu canlı yayın devre dışıdır diyor. Nasıl siz siz gönderemiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar ben siz göndermek gö- göndermek için şey yapıyorum. Ee, şey uğraşıyorum. Siz nasıl yapılacağını bilmiyorum ben. Şu an gözükmüyor. Bak şu an hiç gözükmüyor. Biliyor musunuz? Hiç gözükmüyor. Şu an ekran görüntüsü kapalı. Ve ben nasıl açacağım? Ben nasıl açacağım? Nasıl açacağım ben şeyi? Üç kişi. Allah aşkına bir dakika bak şu Angela Kolenko hele bir girin yorumlara yazın Allah aşkına. Dur ben de geleyim yorumlara yazın. Bak şu, şu e, heh, şu Murat'ın bilgisayarına olan şeye yorumlara yazın. Bekliyorum. Bekliyorum. Dur şunu durdurayım. Arkadaş lütfen bak şurada Murat'ın girin, girin bana hesabıma. Murat'ın bilgisayar yazıyor. Oradan girin benimkine yorumlara yazın. Bakacağım nasıl oluyormuş. Nereden yapıyorlarmış. Siz göremiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar göremiyorsunuz. Allah aşkına yazın bak Allah aşkına. Yorumlarda gelme. Bak bakıyorum yorumlara. Bakıyorum. Lütfen yazın. Bak şu an ekran görüntüsü zaten kapalı. Zaten kapalı.
Zaten kapalı arkadaşlar. Ne yapacağım? Söyleyin. Gittiler. Herhalde yorumlara yazacaklar. Bir bakayım. Bakalım yorum gelmiş mi? Hadi bakalım yorum gelecek mi? Bekliyoruz, bekliyoruz. Kimse geldi mi yoruma? Yok, gelmemişler. Abi nasıl açacağız? Yazdınız mı? Yazdınız mı yorumlara? Arkadaşlar yazılmıyor mu? Arkadaşlar şu an bekliyorum yazılmasını. Çünkü açamıyorum ben. Nasıl açacağız? Kameram mı lazım? Ne lazım bana? Kameram var zaten. Abi canlı sohbete giriyorum. Arkadaşlar neye basacağım? Daha fazla bilgi diyorum. Kanalınızı veya videonuzu videonuzu ne diyor? İnşallah şika- Allah'tan şikayet etmiyorsunuz ha arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalımız videonuzu kilitlenmesi belirlenme. Ne? Kanalım videosu kilitlendi mi? Lan siz mal mısınız? Hay Allah'ım yallah. Arkadaşlar yayını sonlandırıyorum. Yeni bir tane daha yayın açacağım. Bir sıkıntı oldu.